Evet, kahramanlarımızı ve yaşadıkları yerleri betimlemeye başlıyoruz. İlk önce Orhan Dede'den başlayalım. Evet, Orhan Dede yaşlı mıdır, genç mi?
O yaşlı.
Peki sağlıklı birisi miydi?
Evet.
Sonra ne oldu? Hastalandı ve öldü Orhan dedemiz.
Tabii ki evet.
Peki nerede yaşıyordu?
Konya.
Konya'da yaşıyordu. Konya nasıl bir şehir?
Büyük.
Büyük bir şehir, evet. Peki Perihan anneanne nasıl birisidir?
Fren.
Yaşlı mı, genç mi?
Yaşlı.
Yaşlı. O bir anneanne, torunları var değil mi?
Evet.
Nerede yaşıyor? Konya'da yaşıyor.
Konya'da.
Peki Hatice babaanne ve Alaaddin dede. Onlar nasıl? Yaşlı mı, genç mi?
Onlar da yaşlı.
Yaşlılar. Peki nerede yaşıyor onlar?
Köyde.
Köyde yaşıyorlar. Hayvanları var mı onların peki?
Var.
Çiftlikleri var değil mi? Çiftçilikte yapıyorlar. Peki Nazlı ve İbrahim bunlar evli mi yoksa?
Evet.
Evet. Onlar nasıl peki? Genç mi, yaşlı mı?
Genç.
Genç. Onlar genç. Anne ve baba nerede yaşıyorlar?
Karaman'da.
Karaman'da yaşıyorlar. Peki Gencay ve Melek onlar yaşlı mı, genç mi?
Genç.
Genç. Nerede yaşıyorlar?
Antalya'da.
Antalya'da yaşıyorlar. Peki Melek çalışıyor mu?
Çalışıyor.
Evde değil mi? Çocuklarıyla ilgileniyor.
Evet, evde.
Gencay bir yerde çalışıyor. Peki Miray?
İbrahim'de.
Miray bir öğrenci çocuk değil mi?
Evet.
Bartu bir çocuk. Cansu bir çocuk ve Egemen bir bebek.
Cansu da bebek değil mi?
Cansu da bebek sayılır. <laughs>